Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Şu anda arkadaşlar Cupra Erya bayisindeyiz. Bildiğiniz gibi Formentor yenilendi arkadaşlar. Ben biraz geç kaldım çekmekte. Şimdi arkadaşlar bugün beraber yeni Formentor'u inceleyeceğiz. Ne gibi bir farklar var, donanımlarında ne gibi bir farklar var, tasarımında nasıl farklar var. Bunları arkadaşlar elimden geldiğince size tane tane anlatmaya çalışacağım. En çok neleri merak ediyorsanız direkt olarak merak ettiğiniz şeyleri anlatmaya çalışacağım. Mesela ilk olarak fiyatlarından başlayacağım. Şimdi lafı çok fazla uzatmayalım. Hemen şöyle gördüğünüz gibi yanımda yeni Formentor'umuz duruyor. Videoya başlamadan önce kanala abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Siz abone oldukça arkadaşlar ben daha farklı arabalara daha kolay bir şekilde ulaşabiliyorum. Daha güzel videolar çekebiliyorum. O yüzden abone olanların elleri dert görmesin. Hadi bakalım videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir çalıştıralım. Biraz öne alacağım arabayı, arka tarafını daha rahat gösterebilmek adına. Gördüğünüz gibi aslında hiçbir marş sesi duymadık. Normalde çıkı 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 yapması gerekir ya arkadaşlar araba marş alırken. Hiçbir şekilde bir marş sesi duymuyoruz çünkü arabamız eTSI Mild Hybrid. Şu gördüğünüz sağ koltuğun altında arkadaşlar 48 voltluk bir bataryamız var. Şimdi şöyle biraz ileriye doğru alalım. Vitesi buradan D'ye aldım. Şöyle park frenimizi indirelim. Biraz ön tarafa doğru şöyle alalım. Tamam, böyle iyi sanırım. Şimdi önce N'yi alıyorum ben arkadaşlar. El frenini çekiyorum. Arabanın bütün yükünü şanzımana değil el frenine bırakıyorum. Daha sonrasında park vitesini alıyorum ve arabayı kapatıyorum derken zaten kendisi kapandı. Evet arkadaşlar, karşınızda yeni Cupra Formentor. Hemen şurada arkadaşlar aslında Formentor'un giriş paketi var. Şu an bizim inceleyeceğimiz araba VZ Line olanı. İki paket arasındaki farkları beraber göstereceğim. Bu paketler arasında ne gibi farklar var? Biliyorsunuz daha öncesinde arkadaşlar Formentor'da ya da Cupra modellerinde paket görmüyorduk. Direkt olarak Cupra olarak çıkıyordu ve üstüne opsiyonlarla beraber istediğiniz donanımları alabiliyordunuz. Aslında benim aldığım kadarıyla artık bu VZ Line'ı o daha sonrasında eklettiğiniz opsiyonlar yerine yeni bir paket olarak getirmişler gibi hissettim. Şöyle hemen bence isterseniz anahtarıyla başlayalım. Dediğim gibi iki arabaya da bakacağız arkadaşlar. Hatta keşke eski Formentor da burada olsaydı ama yan tarafta bir tane Ateca'mız var gördüğünüz gibi. Eski Formentor'da olsaydı bence daha güzel bir şekilde aradaki farkları gösterebilirdik diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar anahtarlarımız paketin içerisinde. Tabii açmak istemiyorum. Şöyle arabamızı bir açalım. Anahtarsız giriş çalıştırmamız var bu arada. Bir problem yok. Ama anahtardan açıp önce bir farların selamlamasını göstermek istiyorum size. Niye yapmadı acaba? Az önce mesela selamlamıştı. Kilitleyelim bakalım tekrardan. Farlardaki selamlama durumu normalde var. Yani arabanın yanına yaklaştığınızda, farlarını açtığında normalde normal şartlarda selamlıyor. Ama anahtarı algıladığı için şu anda büyük ihtimalle selamlamayı yakalayamadım. Belki eğer yakalayabilirsem tekrardan çekerim. Şimdi arabayı anlatmaya başlamadan önce en merak ettiğiniz konuları ilk etapta anlatmak istiyorum. Fiyatları çok fazla merak ediyorsunuz. Şimdi dediğim gibi aslında giriş paketi olan yeni Formentor ve VZ Line olan Formentor var. İki tane paket seçeneği var. Bir giriş, bir de üstüne VZ Line olarak bir paket seçeneğimiz var. Burada arkadaşlar VZ Line olan 2 milyon 400 olarak gözüküyor. Yeni Formentor ise 2 milyon 100 olarak gözüküyor. Ama lansmana özel fiyatlar Adı altında daha uygun bir fiyat bandı da yine sitesine girdiğinizde aşağı tarafta yazıyor. 2290 olarak geçiyor sitesinde. Diğerinde ise 1975 gibi bir lansman özel fiyatı var. Ama fiyatlar dediğim gibi arkadaşlar, yani ben ne kadar fiyatlardan bahsedersem bahsedeyim güncelleniyor devamlı. O yüzden siz bence sitesinden girin bakın ya da bayilerde gerçekten sitesinde gördüğünüz rakamlardan farklı kampanyalar olabiliyor. O yüzden bayileri arayıp direkt olarak fiyat almak bence daha mantıklı olacaktır. Gelelim tasarımına. Eski Cupra Formentor'u hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok sportif bir araba. Zaten arkadaşlar Cupra'lar genel olarak hep sportifliğiyle ön plana çıkan arabalar. Biliyorsunuz en son bir Cupra Leon videosu çektim. Cupra Leon'da da zaten en çok öne çıkan şey sportiflikti. Yine Cupra Formentor'da da hiçbir şey fark etmiyor. Yine aynı şekilde sportiflik ön plana çıkıyor. Aslında Cupra marka olarak sportifliği hep ön plana tutan bir marka. Zaten biliyorsunuz önceden Seat'ın da Cupra adı altında spor modelleri oluyordu. Aynı mantıkta yine sportiflik üzerinden giden bir marka arkadaşlar. Formentor'da her ne kadar arkadaşlar sportif bir araba da olsa aynı zamanda gördüğünüz gibi SUV karakterinde olan bir araba. İşte bu SUV karakteriyle sportifliği bir araya getirdiğinde aslında birçok kişiye hitap edebilir diye düşünüyorum. Tasarımdan başlayalım. Gördüğünüz gibi farlarımız, far grubunda çok büyük değişiklik var. Önceki farlarla neredeyse hiç alakası kalmamış. Yine araba agresif hatlara sahip bu arada. Herhangi bir problem yok. Farların karakteri bayağı değişmiş. Tamponlarda bayağı bir değişiklik var. Boyut anlamında arabada hiçbir fark yok arkadaşlar. Yani araba aslına bakarsanız biraz makyaj görmüş gibi. Daha doğrusu çok radikal bir makyaj görmüş gibi. Onun haricinde boyutunda mesela arabaya yandan baktığımda formunda herhangi bir değişiklik yok arabanın. 4451 mm olarak geçiyor şu anda yeni Formentor. Bir eskisi de 4450 idi. Yani 1 milimetrelik bir fark var aralarında. O da büyük ihtimalle bu tamponlarda yapılan değişiklikler sebebiyle <laughs> 1 milimetre oynamış. Yani 1 milimetre zaten söylemeye bile değecek olan bir fark değil arkadaşlar. Arabanın boyutlarında hiçbir fark yok. Şimdi farlarda şöyle bir durum var. Gördüğünüz gibi burada çift merceğimiz var. Bu farlarda arkadaşlar adaptif özelliğimiz var. Giriş paketi olan Formentor'da farlarda herhangi bir adaptif özelliği yok. VZ Line aldığınızda daha güzel farlara, daha teknolojik farlara sahip olmuş oluyorsunuz. Sis farlarımız her ikisinde de dönüşe duyarlı olarak geliyor. Orada bir problem yok. Dışarıdan iki arabaya baktığınızda giriş paketle VZ Line arasında tek fark edilen şey bir, farlarda giriş pakette buranın kapalı olması. İki arkadaşlar jantların ebadı. Burada mesela 19. ebadında jantlarımız var. 245 40 19. Giriş pakette arkadaşlar 18. ebadında lastiklerimiz var. Zaten bakacağız. Onun haricinde dışarıda hiçbir fark yok arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz tasarım hakkında Formentor'un? Ya ben Formentor'ları seviyorum. Yani ben genelde sportif arabaları sevdiğim için bu SUV kimliğiyle birleşince bence güzel duruyor. Şöyle arkasına geçelim. Arkada da tabii ki de farklılıklar var. Arkada arkadaşlar stoplarımız tamamen birleşmiş. Hatta şöyle bir yakıp göstereyim mi size?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arka tarafta stoplarımız Infinity diye geçen birleşik led şeklinde yanıyor. Aynı zamanda bu stoplarda çok güzel bir derinlik algısı var. Şöyle yan tarafına geldiğiniz zaman çok güzel bir şekilde gözüküyor. Yani 3 boyutlu içten içten yanan bir Formentor yazısı var. Yani arka ledlerine bayıldım. Amblemin de bu arada yanıyor olması güzel. Amblemin de içinde Cupra logosu yanıyor. Ya Cupra bu bence hakikaten tasarım işini çok güzel yapıyor. Ben çok seviyorum. Şöyle bir altına eğilelim. Hazır arkaya gelmişken fake egzoz çıkışlarımız var. Ya ben hep söylüyorum ya, Cupra'larda bence fake değil de gerçek egzoz çıkışı yakışır. Tamam, bu arabanın motorundan bahsedeyim. Bu araba arkadaşlar 1.5 TSI, daha doğrusu eTSI. Eskiden bildiğiniz gibi Cupra'larda mild hibrit değildi. Normal 1.5 TSI motorumuz vardı. Artık arkadaşlar eTSI ile beraber geliyor. 48 voltluk bir tane bataryası var sağ ön koltuğun altında. Aslında doğasına çok uygun değil. Arkada böyle 4 tane egzoz çıkışı görmeyi insan beklemiyor ama Cupra olduğu için bekliyor, öyle söyleyeyim. Bunun tabii bir de direkt VZ olan seçeneği var. O şu anda ülkemize gelecek mi gelmeyecek mi belli değil. Belki bir iki tane gelir. Onda büyük ihtimalle zaten egzoz çıkışları vardır ama yine de bence Cupra'ya yakışırdı. 1.5'te olsa, mild hibrit'te olsa arkada egzoz görmek güzel olurdu. Bu arabada, yani Cupra'larda mesela Leon'da arkadaşlar arkada bağımsız süspansiyon yoktu Cupra Leon'da ama Formentor'da arkalarda bağımsız süspansiyonumuz var. Bence bağımsız süspansiyon tamam evet gözükmeyen bir şey baktığınız zaman ama gerçekten hani sürüşle alakalı, sürüşe önem veren kişiler için bağımsız süspansiyon bence önemli bir detay. Ayrıca yine sürüşle alakalı donanım olarak bu arabada adaptif şasi, yani adaptif süspansiyon ve şasi kontrolü var. Bu tabii VZ Line aldığınızda gelen bir özellik. Standart bir Formentor alırsanız, yani giriş paket bir Formentor alırsanız adaptif şasi, adaptif cruise kontrol, efendime söyleyeyim ya da adaptif far gibi özellikleriniz gelmiyor. Bunlar temel olarak gelmeyen özellikler. İçeride de iki paket arasındaki farklar var. Bunlardan bahsedeceğiz. Vallahi tasarım böyle. Araba dışarıdan güzel gözüküyor, sportif gözüküyor. Bu renk de opsiyon diyebiliyorum. Şimdi isterseniz bir bagajından başlayalım. Aslında bagajda boyut anlamında bir değişiklik yok. Sadece şöyle. Şimdi sitesine girdiğinizde bu arabanın bagajı 420 ile 450 litre arasında yazıyor. Eskiden de sanırım 450 litreydi Formentor'un bagajı. Baktığınız zaman öyle çok bir değişiklik yok. Sadece derinlik açısından bir farklılık var. Bakın şöyle kaldırdığınızda alt tarafta stepnemiz var. Arkadaşlar burada böyle eklentilerimiz olduğu için bakın burada ses sisteminin bağlantılarını da görebiliyorsunuz. Bu eklentiler sebebiyle birazcık derinlikten yer kaybetmiş. O yüzden 420 ile 450 litre arasında yazıyor. Ya yeterli bir bagaj. Kendi segmentinde bence asla yetersiz diyemeyiz bu bagaja. Güzel bir bagajı var. Onun haricinde eskiden şurada nerede? Evet. Eskiden arkadaşlar şurada bir priz çıkışı varmış. Onu iptal etmişler. Bilginiz olsun. Aslında mild hibrit'e geçtiğinde aslında elektriğin doğası gereği belki onu devam ettirebilirlerdi. Elektrikli bagajımız var. Elektrikli bagaj her ikisinde de var. Giriş paket Formentor aldığınızda da elektrikli bagajınız var. Geri görüş kameramız var burada.
Geri görüş kamerası her ikisinde de var ama mesela 360 çevresel görüş iki pakette de yok. Yani iki pakette de olmayan enteresan şeyler var. Mesela otonom sürüş iki pakette de yok arkadaşlar. Onun yerine şerit takip asistanı var. Yani lane assist dediğimiz şeritten ayrılma durumunda sizi tekrardan şeridinize sokmaya yarayan sistem var. Ama bu travel assist dediğimiz yarı otonom diyebileceğimiz tarzdaki sürüş destek sistemi iki pakette de yok. Yan aynalarımız her ikisinde elektrikli ama arkadaşlar VZ Line'da aynalarımızda hafıza özelliğimiz var. Ön tarafa geldiğimizde farlarımızda arkadaşlar Matrix. Bu arabada arkadaşlar farlarımız Matrix, dediğim gibi videonun başında söylemiştim. O arabada Matrix özelliğimiz yok. Şimdi ön tarafa geçmeden bir arka tarafına bakalım. Şöyle bir diz mesafesine bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar diz mesafesi anlamında Formentor'un içinde hiçbir problem yok arkadaşlar. Oldukça rahatım. Dizlerim öne hiçbir şekilde değmiyor. Koltuklar böyle yarı deri yarı alkantara gibi, hani kalitesiz hissettirmiyor. Gayet kaliteli hissettiriyor. Arkada bakın burada klima menfezlerimiz dijital. Tabii şu anda karanlık olduğu için göremiyorsunuz. Koltuklarımız bucket tip olarak geçen spor koltuklarımız var. Eğer standartını alırsanız bu koltuklar gelmiyor arkadaşlar. Standartında koltuklarınız yine sportif ama bucket olarak geçen koltuklardan değil. Bu arabanın her yerinde sportifliği hissediyorsunuz. Burada yine kol dayamamız var. Bagaja buradan böyle açıp ulaşabiliyorsunuz. Onun haricinde arabanın içerisinde mesela tavan olarak da bu arabada ben baş mesafesi anlamında bir problem hissetmiyorum. Sadece şaft tüneli çok yüksek. Üçüncü kişi buraya otururken yani mecbur kalırsan oturursun ama zaten gördüğünüz gibi orta tarafta bir koltuk profilde yok. Aslında arkaya iki kişi otursun mantığıyla yapılmış. Klima menfezlerimiz var. İki tane Type-C'miz var. Burada herhangi bir göz yok. Kapıların içlerinde herhangi bir kap yok ama mesela şöyle bir dokunalım. Kapı üstleri falan sert arkadaşlar. Kolunuzu koyduğunuz yerler yumuşak gözüküyor ama bir problem yok. Tutamaklar da gördüğünüz gibi deri. Gelin şöyle bir de ön tarafa doğru geçelim. Kapıların açılma kapanma hissi güzel. Ağır kapıları var. Ya dediğim gibi hani Seat'ta bu ağırlık hissi yoktu kapılarda. Kup biliyorsunuz ben eski bir Leon kullanıcısıyım. Daha sonrasında da Cupra Leon kullandık. Şöyle bir ön tarafa doğru geçelim bakalım. Anahtarımı şöyle bardaklığın içerisine bırakmak istiyorum. Arkadaşlar ben Cupra'nın içine gerçekten bayılıyorum. Şimdi şuradan bir sesimizi bir kısalım bakalım önce. Şöyle kısalım. Mesela bu ses kısmı açma tuşlarına aydınlatma gelmiş. Eskiden buralarda aydınlatma yoktu. Bundan çok fazla şikayet geliyordu. Buralara artık aydınlatma gelmiş. Aslında geri dönüşleri, yani kullanıcılardan gelen geri dönüşleri değerlendiriyorlar. Ama bu arabada artık böyle, ya artık nasıl söyleyeyim, bu bir satış stratejisi arkadaşlar. Hani fiyatları da çok fazla yüksek tutmamak için bazı eksiklikler var. Ben de bazı eksiklikler olduğunu düşünüyorum. Zaten dışarıda da söyledim. Mesela bunlardan bir tanesi arkadaşlar 360 görüş. Adaptif cruise kontrol bence giriş pakette de standart olmalıydı. Bu arabada adaptif cruise kontrolümüz var. Ama giriş paket bir Formentor aldığınızda Adaptif cruise kontrolünüz gelmiyor. Şimdi bu arabada gördüğünüz gibi Sennheiser ses sistemimiz var. 11 tane hoparlörü var. Burada çok güzel ayarları da var. Onları da zaten şimdi göstereceğim size. Standartını aldığınızda 7 hoparlörlü olarak geliyor arkadaşlar. Yani ses sistemi ile alakalı şöyle söyleyeyim. Eğer gerçekten arabada müzik dinlemek sizin için ayrı bir hobi değilse açıkçası ben çok fazla aramıyorum. Ama ses sistemine çok önem verenler de var. O yüzden bu bazı kişiler için önemli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Mesela dikkatimi çeken Start Stop Engine. Direkt gördüğünüz gibi direksiyonun üstünde. Bu sol tarafta modları buradan direkt olarak değiştirebiliyorsunuz. Bakın şöyle geldiğimde ortada bakın bir yarış bayrağı çıktı şu anda. Bir çalıştıralım arabayı. Akünün bitmemesi için şöyle bir çalıştırdım. Ben Cupra'nın kadranlarına bayılıyorum. Gerçekten Cupra'nın kadranları çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Ve çok güzel bir şekilde de kişiselleştirebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Bakın şöyle geçelim. Yani kadranları da çok sportif ya. Ve kendi içerisinde de bu arada bunları güncelleyebiliyorsunuz. Bakın burada lane assist'imiz var. ACC'miz var. Şöyle View'a tekrardan basalım. Bakın iki tane kadran geldi şu anda ortaya. Sağ tarafta hızımız, sol tarafta kadranımız. Orta tarafta bilgi ekranımız. Şimdi içeride çok fazla arabayı çalıştırmak istemiyorum. İnsanları zehirlemeyelim. Şöyle bir tekrardan kapatalım. Bakın burada ESP off tuşunu buraya koymuşlar. Şuradan şöyle bir arabamızı kapatalım. Öncelikle şu ortadaki ekran büyümüş, onu söyleyeyim. Bu ekran arkadaşlar eskiden 12 inçti. Burada 12.9 inç civarına gelmiş. Biraz daha büyümüş. Ekranlar arasında herhangi bir hiçbir fark yok. İki paket arasında, bilginiz olsun. Ben zaten bu videoda size özellikle paketler arasındaki farkları nokta atışı söylüyorum. Onun haricinde geri kalan benim bahsetmediğim şeylerin hepsi standart. İki arabada da var. Ya donanım anlamında araba kesinlikle yetersiz değil. Bakın yetersiz olduğu için söylemiyorum. Sadece giriş paketin üstüne VZ Line aldığınızda bazı şeylerin yine olması lazımdı. Örnek veriyorum arkadaşlar, kör nokta uyarı sistemi. Yani bu arabada kör noktanın bence olması gerekiyordu. Ama ne yazık ki kör nokta sistemimiz yok. Böyle bir içinden bahsedelim. Orta konsol yine tanıdık tanıdık geliyor. Bakın burada kablosuz şarjımız var ve soğutma özellikli koymuşlar. Telefon ısınmasın diye soğutma özelliği koymuşlar. Ekranların kalitesi çok güzel. Burada bakın pedal shift'lerimiz var. Şanzımanla alakalı şöyle bir bilgi verdiler. Şanzımanın artık arkadaşlar yağlı tip kavramaya geçtiğinden bahsettiler Formentor'da. Biliyorsunuz bir kuru tip var, bir ıslak tip var DSG'lerde. Yağlı tip biraz daha torka dayanıklı, biraz daha güce dayanıklı bir şanzıman. Normalde Volkswagen grubu arabalarda güçlü modellerde yağlı tip kullanılır. Daha fazla torka dayanıklı olsun diye. 1.5 TSI'de bunu kullanmaları açıkçası güzel olmuş. Kavramanın ömrünü uzatacaktır diye düşünüyorum. İçeride malzeme kalitesi anlamında mesela ön tarafta güzel hissediyorsunuz. Direksiyonun derileri gayet güzel. Yine bu bronz detaylar devam ediyor. Hiçbir problem yok. Yani dokunduğunuz yerlerde falan kendinizi iyi hissediyorsunuz arkadaşlar. Böyle güzel bir cam tavanımız var burada. Yine dokunmatik olarak şöyle açıp kapatıyorsunuz. Ya Formentor'da şu kapıların içlerini vesaire niye böyle kaplı yapmıyorlar bilmiyorum. Ya da mesela Cupra Leon'da da yoktu. Bence olmalıydı. Ambiyans aydınlatmalarımız da var. Şimdi şöyle bir son olarak ekranlarını göstereyim size. Ekranlarını da göstereyim arkadaşlar size. Ekran gerçekten oldukça kullanışlı arkadaşlar. Hiçbir problem yok.
Şu anda şarjımız biraz az. O yüzden hızlı bir şekilde devam ediyorum. Görüntü kalitesi vesaire oldukça iyi ve aynı zamanda arkadaşlar çok kullanışlı bir ekran. İstediğiniz şeye çok kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Servis, lastikler, yağ seviyesi, aracın durumuyla alakalı çoğu şeyi görebiliyorsunuz. Araca bastığınızda bakın burada farlarla alakalı dış ve iç detayları görebiliyorsunuz. Asistanlara bastığınızda işte ESC on, park asistanı, sürücü ayarları, hepsine rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ben bu ekranı çok seviyorum. Konfor, performans ve individual olarak burada drive profillerimiz var. Klima ayarlarına buradan bastığınızda görebiliyorsunuz. İşte direksiyon ısıtması vesaire. Akü neredeyse boş diyor. Eğlence sistemi kapatılacak diyor. O yüzden çok fazla da detaylı gösteremiyorum. Kadranımız da bu şekilde. Giriş paket Formentor'a bakalım. Bakalım oradaki değişiklikler nelermiş. Yani VZ Line'da benim en çok hoşuma giden donanım hangisi derseniz arkadaşlar kesinlikle adaptif süspansiyon ve şasi kontrolü. Çünkü hani bu tarzda sportif bir arabada ki zaten arkadaşlar Cupra'lar genelde gergin arabalar oluyor. O yüzden süspansiyonlara direkt müdahale edebilmek bence güzel. Yani VZ Line'de en çok hoşuma giden donanım bu oldu. Güvenlik donanımlarıyla alakalı yine aslında temel şeyler standart olarak var arabada. Yani front assist dediğimiz işte çarpışma önleyici sistemler falan her iki pakette de standart, bir problem yok. Gelin isterseniz şimdi şöyle giriş paket Formentor'umuza bakalım. Bakın hiçbir fark yok aslında dışarıda. Sadece farlarda şuranın kapalı olduğunu anlayabilirsiniz ilk etapta. Onun haricine baktığınızda bir de jantlarımız daha ufak duruyor. Başka da hiçbir fark yok görünüş olarak. 18 ama 19'lar çok daha güzel durmuyor mu? Bakın 19'lar gerçekten çok daha dolu dolu duruyor. Daha çok yakışıyor. Şöyle arka tarafına doğru gelelim. Bakın arkada da gördüğünüz gibi her şey standart. İçeride de koltuklarda farkımız var. Koltuklara baktığınız zaman orada bucket tip koltuklar var. Burada da yine spor koltukları var aslında. Yani giriş pakette alsanız bu standart koltuklar da yine spor koltuk olarak geçiyor. Bakın yanal destekleri falan gayet güzel. Ama ekranlarında, içerisinde, kadranlarında hiçbir fark yok. Boyutları vesaire aynı. Sadece donanımsal olarak bazı farklar var. İşte mesela bakın burada ses sistemi vesaire standart geliyor gördüğünüz gibi. Mild hibritli 1.5 TSI gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Her fırsatta aslında motoru kapatıyor. O yüzden Formentor'da da yakıt tüketimi belki biraz daha düşebilir ama tabii test etmek lazım. Kullanmadan da net bir şey söyleyemiyorum. Arkadaşlar yeni Formentor'dan böyleydi. Beğendiniz mi? Yorumlara muhakkak yazın. Ya da rakipleri ne olabilir sizce? Yani Formentor yerine neyi tercih ederdiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Dikkatimi çeken diğer bir nokta kaputta herhangi bir izolasyon malzemesi olmaması. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.